Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi Masalı kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım güzelliğiyle göz kamaştıran Ebru Şahin'den olacak. Ünlü basketbolcu Cedi Osman'la beraber yeni fotolarını paylaşan Ebru Şahin'i buyurup kanalımda izleyebilirsiniz. Yepyeni videolarımla sizlerin karşısında olacağım. Şimdilik benden bu kadar. Her yeni gün bizleri izlemeye devam edin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.